Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Yine bir şanzıman açacağız bugün. Ee, birden atma problemi var. Ötme problemi var. Bir görelim bakalım neler var. Bir açalım, izleyin. Evet arkadaşlar. Birden atma problemimiz vardı bu arabada. Şöyle dişi iyice aşındırmış arkadaşlar. Manşon da aynı şekilde aşınık. Şimdi bir takım birinci vites dişlisiyle bir manşon alacağız. Ee, vites kolundaki daha önce de bahsetmiştim. Şurada bakın yay kırmış gene. Vites kolunda sağa sola boşluk yaratıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bundaki yağ yirmi elli olması gerekiyor ama buna gene doksan numara yağ koymuşlar. Ee, ve beşinci vitesi komple yanık arkadaşlar. beşinci vitesi komple yenileyeceğiz. Yakmış masurası da buradaydı. Çıkardık, şimdi yıkacağız ama dağılmış, demek ki bir yere kaldırmışız. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir yıkayalım. Toplarken gene izlersiniz. Evet arkadaşlar. Birinci vites dişimiz yeni olarak dişler. Bu şekilde. Aşınık olan bakın parlamış. Bu birinci vites dişimiz. Manşon, birinci vites manşonu ve yenisi arkadaşlar. Böyle tertemiz. Bunlar bir ve birden atmaya çözdük. Uğultu arkadaşlar. Beşinci vites uğultusu. Bakın. Yeni dişiyle eski dişi. Bu yağsızlıktan yanmış. Aynı şekilde. Bu karıl karıl öter arkadaşlar. Masa bile dağılmış. Yeni masa bilesi böyle. Şimdi biz bunu toplayacağız. Şimdi şunu çözeceğim size. Şu vitesin sağa sola boşluğu arkadaşlar. Bakın. Yani vites kolunu sağa sola yaptığınızda hani ortalamıyor ya. Onun hareketi buradan arkadaşlar. Şimdi bunu tamir edeceğiz. İzleyin görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu vites kolundaki boşluğu bakın. Artık yay çalışıyor. Ve vites kolunu hani boşa alıyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu kırık yaydı. Şurada yeniledik yayı. Bakın artık vites kolunu kendi boşa alacak. Şimdi topluyoruz. Toplamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar tabi bunu e, kıymetli e, tamirci arkadaşlarım dikkat edecek. E, sahipleri sökemez tabi. Söktükleri zaman mutlaka şunu bir kontrol edin arkadaşlar. Stavroz pimini bizim bunda boşluk yaratıyor. Boşluk oldu bunda vites değişikliklerine vuruyor. Bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi grubu topladık. Bir bardak suya gelsem olmadı. Şöyle bir yıkadıktan sonra biraz temizliyorum ki çapak falan bir şey kalmasın arkadaşlar.
Benzin kutusunun içine benzin koy getir.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Biz toplayalım. İzleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Topladık şanzımanın içini. Hazır. Şimdi arkadaşlar e, ve bu tip şanzımanların bir modelinde şu şuradan göstereyim daha iyi. Şunun üstünde burası burçlu olanlar oluyor. Genelde Vega'larda çıkıyor. Onlar arkadaşlar doksan numaraya kullanıyor. Yani buradaki bu masura bilesi olmayanlar doksan numara, seksen doksan dişli yağ kullanıyoruz. Bu, bunlar masuralar arkadaşlar. Buna yirmi elli yağ kullanacağız. Ee, daha yani bu yirmi elli yağlayabiliyor anca bunların içini. Öbür türlü kalın geldiği için burası sarıyor ve yağsız kalıp bu şekilde yakıyor arkadaşlar. Şimdi aşağısını kapatacağız. Üstüne devam edeceğiz. Şunları bir kontrol edelim. Tamamdır bunlar da. Evet, toplayalım. Devam edelim bakalım hadi. Evet arkadaşlar, vitesleri bir deneyelim. iki, üç, dört, beş.
Geriye geçeyim, sıkmadı. Evet, böyle. Tamam, sağ bakalım dönüyor mu? Hı hı. Heh, döndü. Böyle dönecek güzelce. Evet arkadaşlar. Toplandı. Atacağız üstüne. Bir yürüyeceğiz bakalım, deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, aracı bitirdik. Şanzımanı birden atıyordu. E, uğultumuz vardı şanzımanda. Onu hallettik, bitirdik. Ama e, yoğunluktan dolayı videoyu çekemedim. Yoğundu. E, gönderdik aracımızı. Bitti çok şükür. E, bu konuda arkadaşlar şanzımanlarla ilgili bahsetmek istediğim, bizim şanzıman yağları dikkat edilmesi gereken yağlar. E, Masrula birliği olan şanzımanlar. Samara'larda e, yirmi elli yağ kullanıyoruz arkadaşlar. İnjeksiyonlu ve e, Vega'larda doksan numara yağ kullanıyoruz. seksen doksan yağ kullanıyoruz. E, buna dikkat edelim ve yağı tapadan değil kilometreden, kilometre dişisinden kontrol edelim. Bunu aslında bir ara çekmek istiyorum. Şanzıman yağlarla ilgili sıkıntıyı. E, bizim yağ kontrol tapası aşağıda kalıyor ve e, oraya kadar yağ koyduğumuzda beşinci vites tam yağlayamıyor. Yağlayamadığı için de zamanla e, ötmeye başlıyor, sarıyor. O yüzden e, onlara dikkat etmek lazım. Böyle bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. E, destek istiyoruz artık yavaş yavaş. E, hepiniz, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.